Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Instagram hesabınıza nasıl takipçi satın alabilirsiniz sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim ve videoda gördüğünüz Instagram hesabına da takipçi satın alacağız. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi 26.900 takipçimiz bulunuyor. Bu hesabımıza takipçi satın alacağız. Takipçi satın alacağımız site sosyalev.com. Bu sitenin linkini açıklama kısmına da bırakıyorum. Direkt oradan siteye girebilirsiniz. Siteye girdikten sonra sağ üstteki kayıt ol butonuna tıklayarak siteye hızlıca kayıt olmanız gerekiyor. Kullanıcı adı kısmına bir kullanıcı adı yazıyorsunuz. Altına mail adresinizi, buraya telefon numaranızı, buraya bir şifre belirliyorsunuz. Altına da üstte yazdığınız şifrenin tekrarını aynısını yazıp kayıt ol butonuna tıklamanız yeterli. Bu arada buraya kesinlikle Instagram bilgilerinizi girmiyorsunuz arkadaşlar. Sadece daha sonra sitedeki hesabınıza girmek istediğinizde kullanacağınız bilgileri belirliyorsunuz. Ben tabi daha önce kayıt olduğumdan tekrardan kayıt olmuyorum. Buraya kullanıcı adımı yazıyorum. Buraya da şifremi yazıyorum. Daha sonra giriş yap butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi daha önce de 25 lira kadar ben buradan bakiye harcamışım. Şu anda 12 kuruş kadar bakiyem var. Tekrardan bakiye yüklemesi yapmamız gerekecek. Hızlıca bakiyemizi yükleyelim. Daha sonra siparişimizi verelim arkadaşlar. Bakiye yükle butonuna tıkladım. Yüklenecek tutar kısmına 25 yazalım. 25 TL bakiye yükleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ödeme yapacağımız sayfaya bizi yönlendirdi. Buraya arkadaşlar kredi kartı olur, banka kartı olur. Buraya kartınızın bilgilerini yazıyorsunuz. Bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Bu arada Papara, İninal, onun dışında Faps gibi hiç fark etmez. İstediğiniz tüm banka kartlarıyla buraya yükleme yapabilirsiniz. Ben bilgilerimi yazıp ödeme butonuna tıkladım. Şimdi telefonumuza bir doğrulama kodu gelecek. Bu kodu buraya girip siparişimizi oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi telefonumu elime aldım ve doğrulama kodum geldi. <clears throat> 557 834 olarak gelmiş arkadaşlar. Bu kodu buraya girip onayla butonuna tıkladım ve gördüğünüz gibi doğrulama başarılı dedi. Şimdi hesabımıza bakiyemiz eklenecek arkadaşlar ve ödeme tamamlandı dedi şu anda bize. Ve güncel bakiyemiz 25 TL 12 kuruşa yükseldi arkadaşlar. Artık siparişimizi verebiliriz. Şimdi kategori kısmına tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi Instagram 30 gün, 60 gün, 90 gün, 365 gün garantili yabancı takipçi. Onun dışında garantili Türk takipçi, çekilişle Türk takipçi, takipçi dışında Türk beğeni, yabancı beğeni, video izlenme, hikaye izlenme, kaydetme, yorum, mavi tikli takipçi, mavi tikli emoji yorum, mavi tikli özel yorum gibi daha birçok Instagram hizmetini alabiliyorsunuz. Instagram dışında Threads, TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, Telegram, Spotify, WhatsApp, Discord, Twitch gibi daha benim burada saymadığım birçok platform için hesaplarınıza hizmet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan direkt en üste çıkıyorum.
Ve buradan yabancı takipçi siparişi vereceğim arkadaşlar. Bu servisten ben gönderim yapacağım. Bu servisten 1000 takipçinin fiyatı 36 lira. Bu servisinde 25 lira, hatta 25 liralık servisten biz ortalama bir 900 tane kadar alabiliriz. Bu servisten sipariş vereceğim. Bu servisi seçtim. Şimdi kullanıcı adımızı kopyalayalım. Ondan önce de F5 atıyorum. Gördüğünüz gibi 26.900 takipçimiz var arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar alabiliyoruz. 1000 liralık, pardon 1000 adet alamıyoruz şu anda. 990 yazdım. 950 yazalım. 975. 975'e de alamıyorum. Yani şu an bakiyemin yeteceği kadar takipçi almaya çalışıyorum. 25 pardon 24 lira 93 kuruşa 965 adet alabiliyormuşuz. Sipariş ver butonuna tıkladım ve siparişimiz gördüğünüz gibi alındı arkadaşlar. Siparişler kısmına da girdiğimizde buradan siparişimizi görebilirsiniz. Şimdi zaten birazdan hesabımıza gönderim başlayacaktır arkadaşlar. Gönderim de hesabımıza başladığında videomuza devam edelim. Ve arkadaşlar aradan bir süre geçti. Takipçilerimizin tamamı hesabımıza gönderildi. En son 26.900 takipçimiz vardı. Sayfamızı yenileyelim ve 27.900 takipçiye ulaştık. Bu şekilde 1 dakika 1 dakika şeklinde hesabımıza takipçilerimizin tamamı gönderildi arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hesabınıza takipçi, izlenme, beğenme, beğeni, yorum vesaire satın alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.